Bugün bunları açacağız. Bunları. İlk hangisinden başlayalım? Bir dakika, sizi şöyle koyayım mı? Ay. Evet, koydum. Şimdi ilk hangisinden başlayalım sizce? Bence bundan başlayalım. Evet, bunu kenara alıyorum. Şimdi bunu açalım. Açtım. <clears throat> Şimdi e, ikisini, ikisini de yiyelim. Çünkü ikisini de tadına bakacağız. Açamıyorum. Ay. Şimdi bu şekilde bunu bu şekilde açtık. Böyle görünüyor. Şöyle koyalım. Böyle görünüyor. Şimdi yeşilinin tadına bakıyorum. Burada bayağı güzel gözüküyor. Dokunuşu da güzel yani. Şey gibi. Öyle yumuşak bir şey. Böyle neyse tadına bakalım uzatmadan. Çok güzel. Bayıldım ya. <laughs> Aha, çok iyi ya. Harbi çok güzelmiş. İçi bu şekilde. Böyle jel gibi. Beğendim. Bunu çok merak ediyorum bu arada. Birazdan da sarıya bakacağız. Bu da limonlu herhalde. Evet, limon kokuyor. Bu şekilde bu kaldı. Bunu biraz yukarı çekeceğim.
Yeşile on üzerinden yedi verebilirim. Güzelmiş. Buna bakıyoruz. Yani limonluya. Hmm. Evet. Bunu acaba part ikide mi açsak? Belki part ikide açarız. Çok güzel. Hmm. Buna da bu daha güzel. O yüzden on üzerinden bu da yedi aslında. Evet, buna da yedi vereceğim. Şuraya koyalım. Ama bakalım biraz yiyeceğim bunu. Hepsini yemeyeceğim. Bakın. Paketini biraz açacağım. Aç. Heh. Ay çok heyecanlı bu arada. Bayağı güzel duruyor. Hiç şekere benzemiyor değil mi? Tadıyorum. Değişik kokuyor. Çok kötü kokuyor yani. Bir şey kokmuyor aslında da. Bir şey var. Neyse tadına bakın.
Bunları alıp koyarken onu camdan yavaş yavaş.
Bayağı iyi. Gül bu gül. <laughs> Harbi gül. Bayağı. Güzel. On üzerinden buna dokuz verebilirim veya sekiz olsun ya. sekiz veriyorum. Ve kazanan bu oluyor. Neyse. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimler açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın. Ben de şekerimi yiyeyim. <laughs> Hoşça kalın.